Şu anda Brunswick Dükü ikinci Charles adına bin sekiz yüz yetmiş dokuz yılında yapılmış olan anıt mezara doğru ilerliyoruz. Kendisi servetini kendisi için bir anıt mezar yapılması şartıyla Cenevre şehrine bağışlamıştır. yirmi dört milyon İsviçre franklık servetinin iki milyon franklık bölümüyle burada gördüğümüz anıt mezar Cenevre Gölü kenarında inşa edilmiştir. Kalan yirmi iki milyon frank ile de bugün gördüğümüz büyük tiyatro inşa edilmiştir. Brunswick Düklüğü Almanya'da bulunan bir devletti. bin sekiz yüz ihtilalleri sırasında, daha doğrusu bin sekiz yüz otuz ihtilalleri sırasında sarayı isyancılar tarafından basılınca ve ateşe verilince Almanya'dan ayrılmak zorunda kalmıştır. Cenevre'ye yerleşerek ömrünün son kısımlarını Cenevre sürgününde geçirmiştir. Etkileyici bir anıt. Cenevre Göl manzarası söz konusu.